Ama kolay dedi bu yol. Şimdi ben diğer koya gidiyorum. Oradan gördüğüm karşıdaki koya gidiyorum. Orayı geçtikten hemen hemen bir beş yüz metre sonra Mu- Muğla'ya doğru giderken şurada bir gö- giriş gördüm arkadaşlar. Orayı geçtikten bir beş yüz metre sonra sağda bir giriş gördüm ve buranın üstünden bir koy görünüyor. Bakalım burası mı? Buradan. Şimdi buradan gireceğim ben. Kamerayı kapatıyorum, orada açacağım, şarjım bitmesin. Şuradan indim. Şimdi bisikletimi buraya bırakacağım. Bisikletim elimde zor oluyor. Şuradan bir bakayım şuraya. Evet. Orada karşıdan görünen yer burası ama buradan iniş yok. Oranın inişi başka bir yer. Oo, çok güzel. Vallahi şahane. Çok güzel. Ama oranın inişi nereden? Şahane. Bulacağım orayı. Bulacağım, çok güzel orası. Yok arkadaşlar, o koy sanırım şu evdeki insanlar girebiliyor. Çünkü başka giriş yok. Burası da özel mülktür, girilmez yapmış. Böyle kendine göre böyle yol yapmış. Buranın sahibi sanırım o denize kadar da kendine göre yol yaptı oraya. Orada denize gördüğüm insanlar bence bur- buradaki insanlar. Çünkü hiçbir şekilde giriş yok oraya. Çok baktım, yok. Bir tek bu var, burası var.
Şuraya bakayım. Buradan var mı? Yok. Buradan da şu gene o eve çıkıyor. Buradaki insanlar, işte bu evde yaşayan insanlar o denizden faydalanıyor. Yok. Hemen şurada bir kafe var. Oradaki bayana sordum. Orada dedim mülkün içinden mi giriliyor? Hani biz girebilir miyiz? O yeşil kapı değil de dedi. Onun yanından gir dedi. Onun yanından herkes giriyor dedi aşağıya. İniyor, sen de oradan gir dedi. Şimdi ben o özel mülktür yazılan yazı değil de diğerinden gireceğim. Bakalım, ineceğim aşağıya. Tabii denize giremeyeceğim çünkü vaktim yok. Sadece merak ettim. Buradan girelim bakalım. Kayıyor. Çok kayıyor. Buradan aşağı doğru ta aşağı ineceğim. Bir de bunun çıkışı var. Ay, çıkışını düşünemiyorum. Vallahi. Bakalım kaç dakikada aşağıda olacağım. Yol var. Of. Biraz yol zor. Oraya kadar inmişken terledim. Hiç olmazsa denize gireyim de. Hiç olmazsa bu kadar yol indim. Değsin. Sonra bir de bunun çıkışı var çünkü. Kayalara bakar mısınız? <clears throat> İyi ki o yanındaki kafedeki bayana sormuşum. Yoksa bulamayacaktım burayı. Meğersem bütün halk geliyormuş buraya bu yoldan böyle bu şekilde.
Yok, çok zor bir yol değil. Zor bir yol değil. Ama kaymayan bir ayakkabınızın olması gerekiyor. Geldim. Yol zaten sizi götürüyor. Patika yol var. beş dakika arkadaşlar. beş dakika sürdü aşağıya inmem, buraya gelmem. Burada çadırda kalınabilir. Ama çadırınızı sırtınızda taşıyacaksınız. Oo, çok güzel. İyi ki gelmişim. Burada çok rahat çadırda kalınır. Ama işte sırtınızda taşıyacaksınız büyük sırt çantasıyla. Bence muhteşem. Muhteşem. İyi ki gelmişim. İyi ki karşıdan burayı görmüşüm. Oo. Of of of. Of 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 of. Of, güzelliğe bakar mısınız? Of. Sizce nasıl? Bana yorumlarda yazar mısınız? Siz nasıl buldunuz burayı? Ben şahane buldum. Şahane. Of of of, ne güzellikler var ya Rabbi. Şahane.
Şahane. Şu kaya şurada çok muhteşem duruyor. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bugün benim de bilmediğim iki tane farklı koya gittim. İkisini de buldum. Güzel mi? Beğendiniz mi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Lütfen beni eleştirin. Çünkü çok kötü konuşma tarzım biliyorum. Çok kötü konuşma tarzım. Kelimeleri böyle tam böyle kullanamıyorum. İkide bir ı ı diyorum. Lütfen eleştiri de yapın ve ben kendimi düzelteyim. Bunlara ihtiyacım var çünkü. Bana abone olursanız sevinirim. Lütfen abone olun arkadaşlar. Beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdi çıkış başlıyor. Burada girmedim denize çünkü vaktim yok. Daha Akyaka'ya gideceğim, Sakar'a çıkacağım. Ula'ya gideceğim. Zamanım yok, o yüzden burada denize girmeyeyim dedim. Bir gün ayrıyetten buraya denize girmeye geleceğim ama. Bütün günümü burada geçireceğim. Buranın da bildiğiniz gibi ismi yok. Burada isimsiz. Cennetten bir köşe buralar. Yolu çok kötü değil. Çok rahat inebilirsiniz. Yani yukarıdan göründüğü gibi değilmiş.
Burası nerede mi? Burası Akbük'e doğru giderken Abala Beach, Yavansu Beach. Oralara gelmeden önce hatta hemen köşede bir tane kafe var. O kafenin ismini söyleyeyim size. O köşede kafenin hemen dibi. Yani kafenin hemen dibi değil, pardon, özür dilerim. O, o ka- kafeyle buranın arası beş metre. Böyle aslında güzel bir şekilde yürüyorsunuz. Ne kadar güzel yürünüyor, görüyor musunuz? Macera, trekking. Oh. Aşağı inmem beş dakika, yukarı çıkmam on dakika sürdü. Geldim. Yani hiçbir şey değil. Hayatınızdan bir on beş dakika şu deniz için gitsin yani. Çok güzel. Şu kafenin ismine bir bakayım. Of. Oh. Oh. Of. Ay. Ah. Ah. İşte. Ah. Ah. Oh, burasıydı.
Burasıydı arkadaşlar. Oh. Kafede. Şurası. Oraya sordum. Bisikleti de oraya koydum. Asarcık Kafe. Asarcık Kafe ismi. İşte bu kafe. Bisikletim burada. Burası Asarcık Kafe. Burası Asarcık Kafe'nin manzarası. Manzarası şahane. Bu aşağıya sabah inip, sabah böyle serinlikte inip akşam serinlikte çıkmak en mantıklısı. Orada bütün gününü geçirmek. Bugünlük de bu kadar. Şimdi eve dönüş yolundayım. Şimdi eve giderken sağda hep gözlemeciler var. Mis gibi kokuyor gözlemeler. Ben tabii ki yemeyeceğim. Evde yemek yiyeceğim. Gözleme yemeyeceğim. Allah kahretmesin. Of, çantam düştü, telefonum düştü. İnşallah bir şey olmamıştır. Of of. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım ne istiyorsanız gönlünüze göre inşallah hepsini çok güzel bir şekilde versin. Hoşça kalın.